Arkadaşlar herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün bir çift e, yavru balina hediye geldi. Gökhan Şahin kardeşimizden. Buradan kendisine teşekkür ediyoruz. Eline emeğine sağlık. Bize sözü vardı biliyorsunuz. Ee, geçmişte takip edenler bilirler. Şöyle bakalım nasıllar. Ama kaçacaklar. Şimdi açıkçası kalite kontrol yapalım Mehmet. Ne diyorsun? Yapalım. Gerçekçi, gerçekçi olalım.
Olur, yapalım.
Şu erkek gibi duruyor. Ha?
Evet.
Eğer bu erkekse biraz kuyrukları boz çıkmış. Ee, bir tane erkek bizde var mıydı erkek?
İki tane var erkeğimiz.
İki tane erkek vardı. İyileşirse buna vurabiliriz ilerleyen zamanlarda. Ee, kepezi daha iyi olabilir miydi erken bunu söylemek için? Şurası.
Yani genelde bu aylara geldiğinde çıkması lazım. Yavruken bile belli oluyor. Kepe, kepeze
Ama daha zelfele, zelfeleri de yeni yeni çıkıyor. Belki iler...
acaba yanık kaldığı için mi tüyler de biraz gelişmedi?
O da olabilir. Aynen aynen. İlerleyen zamanlarda iyi olacağını umut ediyoruz.
Öbüründe de var sanki biraz.
Evet.
Bozluk.
Bozluk var biraz. Bana şöyle demişti.
Kanadı şey kuyruğunun altında.
Abi dedi bozluk yok dedi. Senin şansına dedi. Zaten biliyorsun ben de çok şanssızım. Ee, benim şansıma boz atmış. Ama ilerleyen zamanlarda değiştirebiliriz. Şimdilik idare eder kümesimizde balina olmadı demeyelim. Zaten elvan güvercinlere döneceğimizi söylemiştik. Bunu yavru bence buraya mı koyalım, oraya mı koyalım? Ne diyorsun? Bence orada kalsın. Burada tek üzülürler. Doğru mu? Normalde tamam karantinaya koyabiliriz ama e, hayvanlar yavru olduğu için
Evet evet. Bir de çok ufaklar yani, biz dedik bir hafta daha kalsın.
küçükler. E, evet. Yeri yokmuş.
Annesi babası baksaydı iyi olurdu.
Hayırlısı diyelim.
Tüye girdiğince bunlar rengini atacak.
Bence ki daha güzel olabilir.
Daha güzel olacak.
Aynen aynen. Hayırlısı diyelim. Ee, Gökhan kardeşimize de buradan selam olsun. Eline emeğine sağlık. Ee, anne babası gerçekten güzel. Hani görüntüsü güzel. Geçmişini bilmiyoruz. Altyapısı nasıl? Hani geçmişteki kanında böyle bozukluklar var mı bilmiyoruz ama annesi babası gerçekten on numara beş yıldız güvercinler de. Bunların abilerini de gördük. Gerçe- gerçekten çok güzeldi. Dedi abi bir sonraki yavruyu sana vereceğim demişti. Sağ olsun sözünde durdu verdi. Ee, böyle çıktı. Hayırlısı diyelim. Ee, tarafımıza, kanalımıza, sizlere hayırlı olsun diyelim. Bunu e, kümese koyduktan sonra yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım.
Ben bunların beş altı tane abilerini alanlarını gördüm. Hepsi orijinal atıyordu, simsiyah.
Öz abilerini mi gördün sen?
Gördüm ben. Hepsi orijinal, hatasız. Anne baba gibiydi.
Ben şanssızım.
Bu da senin senin şansına.
Benim şanssızlığımdan zaten güzel atar değil mi?
Ama bunların yavruları siyah atabilir. Bence atabilir. Çünkü anne babası bunların siyah olduğu için.
Yani şöyle de yapabiliriz. Bu dişi senin erkekler çok güzel.
Evet.
Yani bu dişi e, Eşleşme yaşına geldiğinde çit edebiliriz.
O da olabilir.
Burada uçuma koyarız.
Evet.
Olabilir yani.
Yani
Bu arada kiracımız Eyüp geldi. Ee, belki bir ay içinde Eyüp abimiz de müsaade ederse e, üçüncü kata Mehmet hep birlikte uçum kümesini yapalım.
evet.
Çünkü e, nasıl söyleyeyim? Burada güvercinler uçurken güzel görüntüler alamıyoruz. İzleyicilere zaten söylüyor abi bir an önce e, kule şuraya şey yap diyorlar. Kuleden uçum kümesi yap diyorlar da burası kötü olur. Bizi ismi üçüncü kata çıkarız. Açık alanda daha güzel olur.
Daha iyi.
Peki bunu çitlerin olduğu bölüme koyalım değil mi? Ya da buraya mı koyalım? Nereye koyalım?
Çitlerin olduğu bölüme kat. Burada şimdi çocuklar açarsa kaçar.
Değil mi? Aynen. Tamam.
Kimse vermez biliyorsun, bizim mahalle zulacı biraz.
Evet. Kanadını kırpmayacağım.
Kırpma be.
Yok kırpmayacağım.
Ama kırparsan biraz yanık kalmışlar ya.
Ha.
Daha çabuk gelişirler.
Bir şey olmaz ya. Orada kalsınlar.
Bunun şimdi annesi babası güzel ama işte kanını bilmediğimiz için anneden var babadan var kırmalık.
Zamanla çözeceğiz onu.
Zamanla işte
Yani ilk baş sen ikileşiriz. Baktık güzel atıyor. Devam ederiz. Yoksa dişiyi değiştiririz. Bir şekilde bir şeyler yapacağız yani.
ben bunu anlayamıyorum işte, anne orijinal balina, baba orijinal balina, yavru bozuk atıyor.
Bak e, bunun sebebi şu. Ben süs tavuk süs tavuğu üreticisi olduğum için pedigril çok önemli. Yani geçmişinde bu hayvanlara bozuk kuş girdikleri zaman mutlaka hani derler kanatlılar yedi göbek öteye çeker.
Hı.
Yani yedi göbek sülalesinden de e, renk alabilir. Yani örnek vereyim, bunların üç soy öncesi, dört soy öncesi, belki on yıl öncesinde başka bir renkli hayvan yanlışlıkla veya bilerek eş olmuştur. Yani on yıl sonra o ataya çekebiliyor.
Evet.
Bu yüzden de ne yapmak lazım? Seleksiyon yapmak lazım. En iyi renkle en iyi rengi eşleyip alttan atacak yavru, e, kötü yavruları minimalize etmiş oluruz ki bu da hani beş yılı on yılı alabilir. Biz ne yapıyoruz? Örnek vereyim. Bu ikisi çıktı. Biz bunu birbirine çift ediyoruz. Ne oluyor? Hatalı kuşlardan hatalı kuş çıkma olasılığını yükseltiyoruz. Ama senin kuşu koyarsak, senin kuşu ondan iyi çıkar.
Evet.
İyiden iyi, iyiden iyi vurarak e, seleksiyonu ve kümesimizi güzelleştirebiliriz.
Bazen de iki tane kötü kuştan orijinal yavru atıyor. O nasıl oluyor?
Şimdi aynı şey işte yedi göbek sülaleye çekiyor. Yani geçmişindeki iyi kaliteli kuşlara e, genler denk gelmiş oluyor. Ondan dolayı e, ama şöyle bir şey var.
Öyle oluyor.
Sen daha iyi bilirsin. Kötü kuştan kötü kuş çıktıktan sonra hep ya kötü kuşlardan, kötü çiftten iyi kuş çıktıktan sonra hep iyi çıkacak bir, diye de bir şey yok. Bak iyi çıktı. Abilere sen şahitsin iyi ama bunlar kötü çıktı.
Evet.
Yani bunu minimalize etmek önemli.
Kısmet. Ha.
Kısmet aynen.
Bu arada şöyle bir şey yapacağız dostlar. Nerede bizim yavrular? Buradaki yavruları görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunlar e, bizim gümüş kuyruklarımız. E, bunlar bütün yavru güvercinlerin hakkını sabote ediyor. Hepsini kendileri yiyor. O yüzden biz bunları buraya aldık. Çünkü diğer yavru güvercinlerimiz bayağı bir e, geri kaldılar. O yüzden bunları buraya aldık. Mehmet de dedi zaten e, su içiyorsa. Efendim kızım. Tamam, birazdan açacağım. Tamam kızım. Ee, bunları buraya aldık. Zaten su içiyorsa, Mehmet dedi su içiyorsa hiçbir sıkıntı yok dedi. Bir tane uçtu gitti. Hayırlısı. Evet dostlar. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada Mehmet eline emeğine sağlık. Yardımcı oldun. Gökhan'ın da eline emeğine sağlık.
Önemli değil.
Ee, bir ay içinde yukarıya güvercinlerimizi alacağız diye umut ediyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın. Karanlık değil değil mi?